Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa AYDOĞDU. Daha önce ikinci videomuzda yaptığımız toplama işlemi, çarpma işlemi gibi seçenekleri dışarıdan seçtiğimiz hesap makinesi programımız kodları şu anda burada. Biz buna bir de swich case mantığını anlamanız açısından swich case mantığıyla yapacağız aynı işlemi. O yüzden bütün bunları silelim ve her şeyi baştan yazalım. Programımıza ekleyeceğimiz şöyle bir detay olacak. İlk başlarda biz ne gireceğimizi bir programı biz yazdığımız için biliyorduk. Fakat dışarıdan birisi bunların ne istediğini bilemeyecek. O yüzden console nokta readline diyoruz. Control space yaparak çıkmasını sağlıyoruz. Console nokta readline diyoruz. Parantezi açıyoruz. Buraya diyoruz ki sayı 1'i giriniz. Dışarıdan neyi istediğimizi bilmesi adına dışarıdan giren kişinin sayı 1 giriniz diyoruz. Noktalı virgülümüzü koyalım. Tırnağımızı kapatalım. Parantezimizi koyalım. Noktalı virgülümüzü koyalım. Burada diyor ki sayı 1'i giriniz. Sayı 1'i dışarıdan alacağız. Sonra aynı şeyi kopyalayalım. Aralara tekrar işlemi seçiniz diyelim buna da. Aynı şekilde bir kez daha sayı 2'yi giriniz diyelim ve devam edelim. Buraya integer sonuç değişkenimizi bir tanımlayalım. Daha önce söylediğim gibi sonuç yazıyoruz. Türkçe karakter kullanmıyoruz. 0 olarak bir içine sayı atalım. Boş durmasın. Şimdi swich case yapacağız. Swich case mantığı şu şekilde işliyor. Switch'in içine buraya kullanacağımız değişken, yani işlem değişkenini kullanacağız. İşlem yazıyoruz. İşlem string bir ifade olacağı için case break'lere yine tırnak kullanarak tırnak içerisinde case, tırnak içerisinde toplama diyoruz. İki nokta üst üste koyup buraya işlem içerisindeki değer eğer toplamaysa Sonuç değişkeninin içine sayı 1 ve sayı 2'yi toplayıp ata komutunu veriyoruz. Ve break ile bu komutumuzu kapatıyoruz. Aynı şekilde bunu kopyalayalım. Toplama, çıkartma, bölme ve çarpma işlemleri için bunları tek tek değiştiriyoruz. Çıkartma işlemi için, bölme işlemi için ve çarpma işlemi için diyerek aynı şekilde bunları da değiştiriyoruz. Çıkartma ise çıkartma, bölme ise bölme, toplama ise toplama şeklinde, çarpma ise çarpma şeklinde. Default break de bunların hiçbiri değilse, aynı if else komutundaki else gibi düşünelim. Buraya da bir mesaj verelim. Console readline lütfen 4 işlemden birini seçiniz yazalım. Tırnağımızı kapatalım. Başka bir karakter girerse eğer, toplama, çıkartma, bölme ve çarpma işlemleri dışında herhangi bir şey yazarsa oraya kullanıcı böyle bir uyarıyla karşılaşması için böyle bir şey yaptık. Şimdi bütün bunları yaptıktan sonra geriye sonuç değişkenimizi dışarıya yazdırmak kaldı. Yine console.WriteLine diyoruz. Sonuç değişkenimizi string ifadeye çevirip yazdırmasını istiyoruz. Evet, olayımız budur arkadaşlar. Swich case mantığıyla böyle işliyor. Şimdi programımızı çalıştıralım. Sayı 1'i giriniz dedi. Gördüğünüz gibi. Sayı 1 20 olsun. İşlemi seçiniz dedi. Çarpma işlemi olsun. Sayı 2'yi giriniz dedi. Yine sayımız 20 olsun. Sonucumuz 400. Gördünüz. İsterseniz şurada sonucunuz diye de bir yazı çıkabilir. Onu da ekleyelim. Şunu kopyalayalım hemen. Bunun üzerine sonuç diyelim.
Ve noktalı virgülümüzü koyalım. Evet, tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer gireceğimiz 70 olsun. Enter'a bastım. İşlemi seçiyorum. Çıkartma işlemi yapalım. 30 olsun. 70'ten 30 çıkınca bakalım sonuç 40. Gördüğünüz gibi. Switch case'in ana mantığı da bu şekilde çalışıyor. If else gibi düşünebiliriz ama daha düzenli bir kod olduğunu düşünüyorum öncekine oranla. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı kısa tutuyorum. Sıkıcı olmaması adına. Bu kanaldan daha önce dediğim gibi C# dersleri vermeye başladım. Daha sonrasında Photoshop ve HTML gibi dersler de vermeye devam edeceğim inşallah. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.